Evet, merhabalar herkese. Bugünkü konuğumuz Selin Hanım. Çaylarımızı içerken sevgili Selin'le sohbet edeceğiz. Selin endometriozis hastası. Daha önce bizim ameliyatımız da 3 kez oldu değil mi Selin? Bizden önce 2 defa ameliyat olmuştun Selin Hanım.
Evet. İki defa.
Ondan sonra kisti vardı, şiddetli ağrıları vardı gerçekten bize geldiğinde.
Evet.
Endometriozis ameliyatı yaptık, yaklaşık 13 ay oldu. 13 ay aradan geçti.
Evet. Aynen.
Şimdi hastamız gayet iyi, ağrıları azalmış ama bunu bir de kendisinden dinleyelim. Gerçekten endometriozis hastalarının ağrılarını dinmesi, ağrılarının geçmesi bizim mesleki tatminimiz için de çok önemli.
Evet.
Gerçekten bazen insan işe yaradığının en önemli alanlarından biri de sevgili Selin Hanım, endometriozisi tedavi etmek, bu konuda hastalarımıza yardımcı olmak.
Evet.
Sen ne demek istersin? Mesela sana şu soruyu sorsam, ağrının 10 üzerinden azalmasını tarif edersen ne dersin?
Vallahi ben hiç yok diyebilirim hocam. Yani o iki defa ameliyat geçirdiğim süreçte zaten 2 ay sonra tekrar yeniliyordu kistlerim. Yani tekrar yeniden başa sarıyordum her zaman.
Evet.
Ama sizinle karşılaştığım için yine çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki de sizi tercih etmişim diye şu an çok şey bu konuda.
Hı hı. Daha önce günde bir ağrı kesici ne kadar alıyor? 3-4 kez ağrı kesici.
Hocam 3-4 defa ağrı kesici içmek zorunda kalıyordum. Hem çalışıyordum hem o ağrıları tolere etmeye çalışıyordum mecburen. Yani size gelene kadar tabii. Şu an bir senedir de çok rahatım.
Hı hı.
Çok şükürler olsun ki sizi tercih ettiğim için.
Hiçbir ağrı kesici falan kullanmıyorsun değil mi?
Hayır, hiçbir şekilde adet dönemlerimde bile kullanmıyorum.
Evet. Endometrioz hastaları hep bana genelde şey derler, hocam bir hafifledim derler. Yani böyle bir şey oldu, kuş gibi hissediyorum kendimi.
Evet, evet hocam gerçekten hafifledim artık, daha da rahatım. Hani günlük yaşantımı etkileyecek bir şey yok.
Hı hı.
Yani çok rahatım bu konuda, evet.
Değil mi? Evet, o hayat kaliteni bozan o ağrılardan kurtulmuş oldun.
Evet, kurtuldum.
Evet. Biz de sana sağlık sıhhat diliyoruz.
Allah.
Bundan sonrası herhalde çocuk işini şey yapacağız.
Çok teşekkür ederim.
Bir de çocukla taçlandırdık mı bu şeyi?
İnşallah hocam. İnşallah. Onu da sizinle görmeyi nasip etsin inşallah.
Gayet. İnşallah. Teşekkürler. Sana sağlık sıhhat diliyoruz bundan sonraki yaşamada.
Çok teşekkür ederim hocam.